Sorukolik'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mutlak değerin özet bir konu anlatımını yapıp biraz soru çözümü yapacağız. Ee, hadi başlayalım. Adam demiş ki fx eşittir a ise, yani mutlak fx eşittir a ise fx eşittir ya a'ya, fx ya da eşittir eksi a'ya demiş. Fx, mutlak fx küçük a ise fx ifadesi, fx ifadesi eksi a ile artı a arasında değişir demiş. Fx büyük a ise arkadaşlar, mutlak fx büyük a ise fx eksi a'dan küçük, fx a'dan büyüktür. Bunu da böyle sayı doğruları çizerek çok rahat bulabilirsiniz. Nereleri istediğini, nereleri kesiştiğini, nerelerde ortak olduğunu görüp çözüm kümesini çok hızlı bir şekilde bulabilirsiniz. Bir de mutlak değer x eksi mutlak y küçük eşittir mutlak x artı y'den ya da ayrı ayrı mutlakların toplamından nedir arkadaşlar? Büyük eşit olabilir. Çok kullanılan bir özellik değil ama yine de elimizin altında bulunsun dedikten sonra ilk temel düzey soruya başlayalım. Denklemi sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır diye bize sormuş. <clears throat> Hemen ben biliyorum ki mutlak fx eşittir a ise fx ya a'dır, fx ya da eksi a ise buradan birinci mutlağı kaldırıyorum. Mutlak değer x artı iki eksi üç ya beştir diyorum virgül. Mutlak değer x artı iki eksi üç ya da eksi beştir diyorum. Düzenliyorum. Mutlak değer x artı iki sekizdir. Mutlak x artı iki eşittir eksi ikidir. Bu benim için kök olmaz. Çözüm kümesini aramamız anlamsız olur. Neden? Mutlak değerin içindeki herhangi bir ifade sıfırdan küçük olamaz arkadaşlar. Mutlağın içindeki herhangi bir ifadenin sonucu sıfırdan küçük olamaz. Öyleyse şuradan devam ediyorum. X artı iki ya sekizdir virgül x artı iki ya da eksi sekizdir diyorum. Buradan x ya altıdır. Buradan x ya da eksi ondur diyoruz arkadaşlar. Şimdi e, değerlerin toplamını sormuş bize. Biz de toplarsak ne yapacaktır burası? altı eksi on eksi dört deriz. Sıradaki soru örneğimize geçelim. Kırmızı kalemimizi alalım. Bir eşitsizlik var. Ben az önce göstermiştim bunu konunun başında. A gibi bir ifadeden küçükse fx'imiz A ile eksi A arasındadır diyebiliyoruz. Öyleyse mutlağı direkt kaldırıyorum. X eksi üç ya beştir ya da eksi beştir. Yani x eksi üç ifademiz eksi beşte beş arasındadır. Bunun çözüm kümesini nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Eksi üçe her iki tarafa da ne yapıyoruz? Atıyoruz. Attık, bizde ne oldu burası? Eksi iki x sekiz oldu. Ee, eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayı değeri vardır? Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi olmak üzere. X tam sayısını sağlayan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane tam sayı değeri vardır diyoruz. Sıradaki örneğimize geçiyoruz. Yine bir eşitsizlik sorusu. Kuralını yine biliyorum ben. Fx büyük a ise fx küçük eksi a ya da fx büyüktür a diyoruz. Öyleyse yazalım. X artı iki küçük eksi iki küçük eşit eksi iki ya da x artı iki büyük eşit iki. Buradan x küçük eşit eksi dört. Buradan x büyük eşit sıfır. Hop, sayı doğrumuzu çizdik. Eksi dördü buraya koyduk. Sıfırımızı buraya koyduk. X eksi dörtten küçük ya da eşit. X sıfırdan büyük ya da eşit. Aha da burası arkadaşlar. Sağlayan tam sayı değerleri. Öyleyse eksi sonsuz eksi dört kapalı birleşim. sıfır sonsuz açık aralığı diyebiliriz. Dedikten sonra devam edelim. Ee, olduğuna göre, olduğuna göre y'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? Bize bir aralık vermemiş ama mutlak değerli bir şey vermiş. Biz oradan aralığımızı bir oluşturalım. X eksi bir küçük üç ile eksi üç biliyoruz. Her tarafa bir ekliyorum. Eksi iki x dört. Sen bu kenarda dur diyorum. Adam benden y'yi istiyor ya. X aralığını da biliyorum. Öyleyse x'i yalnız bırakırsam ben üç x eşittir iki y artı altı. Her tarafı x üçe bölersem x ne olur? iki y artı altı bölü üç olur. Götürür yerine yazarsam eksi iki, iki y artı altı bölü üç ve dört. Her tarafı üç ile genişletirsem eksi altı, iki y artı altı, on iki. Her taraftan altıyı çıkartırsam eksi on iki, iki y burası artı altı olur. ikiye bölersem eksi altı y üç olur. Kaç farklı tam sayı değeri alacağını artık bulabiliriz dedikten sonra sıradaki örneğimize geçtik. Ne demiş adam? Ee, bugün hava sıcaklığı sekiz dereceymiş. Tamam, bugün hava sıcaklığımız sekiz dereceymiş arkadaşlar. Yarından itibaren hava ani soğuyacak ve ülke genelinde bir önceki güne göre beş derece ile dokuz derece hava sıcaklığı azalmış olacak. beş derece azalırsa hava sıcaklığımız kaça iner arkadaşlar? sekize iner. Peki dokuz derece azalırsa hava sıcaklığımız kaça inecektir? Eksi bire inecektir. Tamam, güzel. Bu bilgilere göre ülke genelindeki sıcaklığın aza alabileceği değerlerin aralığını ifade eden eşitsizlik nedir? Alabileceği değerler şurada bir yerdedir arkadaşlar. Tam orta noktayı, çünkü her ikisinde de eşit uzaklıkta olanı bulacağım ya. üç eksi bir, iki böldüm ikiye bir, yani burası bir. Öyleyse x eksi bir Küçük eşit, küçük eşit kaçtandır? Dın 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 ikidendir. Peki doğru mu yaptık? Bir bakalım arkadaşlar. X eksi bir küçük eşit iki ile eksi iki arasındadır. Eksi bir x üç aralığındadır. Eksi bir ile üç aralığında ne olabilir arkadaşlar? Değer alabilir. Şuradaki değeri nasıl buldum? Bunların toplamının yarısıdır. Tam orta eşit uzaklıkta ya, aritmetik ortalamanda. Ee, bu iki de bu iki de x'in toplamının yarısıdır. Ee, demek ki hava sıcaklığının değişim eşitsizliği mutlak x eksi bir küçük eşit iki şeklindedir. Sıradaki örneğimize geçelim. Bir tane fındık sorumuz var. Demiş ki kuru yemiş firması iki farklı pakette fıstık ve fındık üretmektedir. Paketlerin ağırlıklarıyla ilgili açıklamalar üzerinde yazılmış. Fıstık, yani bu torbanın içindeki fıstık kaçla kaç arasında değişiyormuş arkadaşlar? iki yüz beş ile yüz doksan beş. Çünkü şu artı eksi ne anlama geliyor? beş gram fazla, beş gram eksik. Peki bu ne olabilir arkadaşlar? Bu da e, yüz elli sekiz ile yüz kırk iki arasında değişir. Tamam. Şimdi şu ifadeye bakacak olursak fıstık fıstık eksi iki yüz artı eksi beş aralığında değişim bu mudur? Çünkü ben biliyorum ki mutlak değer fx, mutlak değer fx küçük eşit a ise fx a ile eksi a arasındadır. Tamam mı? Değişimi veren ifademiz budur. Peki ne olacaktır? Fıstık eksi iki yüz beş ile eksi beş aralığındadır. Düzenleyecek olursam yüz doksan beş fıstık iki yüz beş aralığındadır. Evet, aynen öyle. iki yüz beş ile yüz doksan beş aralığındadır. Bizim sorumuzun doğru cevabı E seçeneğinde bize verilmiş. Peki fındığı da yapalım. Fındık ne olacaktır arkadaşlar? Ya da fındığı siz yapın. Ee, yapamazsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Sıradaki sorumuza geçelim. Ee, açıklanan son deneme sınav sonuçlarıyla ilgili konuşan <clears throat> üç arkadaş varmış. Kimmiş bunlar? Salih, İbrahim ve Abdullah. Salih, İbrahim ve Abdullah. Üç arkadaş şunları söylemiş. Salih demiş ki ben üçüncü oldum. Çok güzel. İbrahim demiş ki ben on birinci. Öğretmeniz de hemen direkt motivasyon modu. Abdullah da demiş ki benim sıralamam, ha, bu Abdullah'ın sıralaması sıkıntıymış biraz. üç, on bir. Bu kimdi? Salih. Bu kimdi? İbrahim. Benim sıralamam Benim sıralamam ile sizin sıralamalarınızın arasındaki uzaklıklar toplamı sekiz ediyor ama sıralamamı söylemeyeceğim. Ha, bizim sıralamamız şurada mıdır bilmiyorum. Bir bakalım. Şurada olursa arkadaşlar, burada olursa demek ki ikiden küçük, üçten küçüktür. Mesela kaç alalım? iki alalım. Burası kaç birim etti? bir birim. Burası kaç birim etti arkadaşlar? dokuz birim. Toplamı on birim. Demek ki burada değil. Aynı mantıkta burada da olamaz. Demek ki Abdullah, Abdullah üç ile on birinci sıralama arasında bir yerdeymiş. Öyleyse ben şunu yazabilir miyim? X eksi üç ve on bir eksi x arasında, yani benim sıralamam sizin sıralamalarınıza e, uzaklıkları toplamı sekiz ediyormuş. Oo, çok güzel. Demek ki, demek ki Abdullah'ın sıralaması üç ile on bir arasındadır. Eşitlik konmaz. Neden? iki tane üçüncü ya da iki tane on birinci olmayacağı için. Bu aralıktaki değerler nelerdir? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Toplarsak ne yapar arkadaşlar? Burası on, yirmi, yirmi, kırk, kırk dokuz yapacaktır. Dedik ve başka bir soruya geçtik. Eray, Fen Edebiyat Fakültesi Matematik Bölümü birinci sınıf öğrencisiymiş. Ay Allah kolaylık versin. Analiz birler, kısmi defter havada uçuşuyordur şimdi. Fakültenin vize sınav tarihleri aralığı genel yetenek on dört ile on dokuz Kasım aralığındaymış. Tamam. Her gün bir sınavmış. Alan, e, alan sınavları ise on yedi yirmi bir, on yedi yirmi bir Kasım aralığında. Her gün bir sınav olacak şekilde planlanmış. Buna göre Eray'ın genel yetenek ve alan sınavlarının ortak yapıldığı tarihi veren ifade, yani şurayı veren ifadeyi istiyor bizden. Şimdi arkadaşlar tam ortadaki gün nedir? on sekizinci gündür. Sınav için x dersem x eksi on sekiz küçük eşittir. Çünkü e, her gün bir sınav yapılacağı için, ama kendi alanlarında her gün bir sınav yapılacağı için küçük eşittir. E, fark kaç? birdir. Nereden bulduk? Şu uzaklık bir birim, bu uzaklıkta bir birim, eşit uzaklıkta. Peki on yedi ile on dokuzu sağlıyor mu? X eksi on sekiz küçük eşit bir eksi bir, on yedi küçük eşit x küçük eşit on dokuz olur. Evet, aynen sağladı. Demek ki e, sınav tarih aralığımı veren ifade, mutlak değerli ifade x eksi on sekiz küçük eşit bir ifadesidir dedik. Evet arkadaşlar, e, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.